Evet, merhaba arkadaşlar, Börü Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Evet, size yine kaliteli. Evet, bugünkü videolar biraz e, sorularımız kaliteli gençler. Kaliteli sorular hazırladım. Evet, oradan da baktığınızda anam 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 nala bir sanki kara kalem çalışması ve tablo gibi duruyor. Güzel bir soru gençler. Şimdi soruya bakalım. Birinci soruya bakıyoruz gençler. Aşağıda evet tabii ki e, tekrar söylüyorum gençler, abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı, like atmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Zaten aynı şeyler gençler. Pardon, ve yorum yapmayı unutmuyoruz gençler. Her yorumunuzda gaza geliyorum, onu söyleyeyim gençler. Ve Instagram'da da takip etmeyi unutmuyoruz. Bakalım gençler, aşağıdaki şekilde Kuzey Yarımküre'de orta kuşakta bulunan bir yerin çeşitli kesimlerindeki yükselti ile sıcaklık arasındaki ilişki bilgiler verilmiş. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. üç numaralı yerde sıcaklık eksi beştir diyor. Bakalım. bir numaralı yer verilmiş mi? Verilmiş. Nerede? Deniz seviyesinde mi? Evet, sıfır metrede on. üç nerede? Yukarıda değil mi gençler? Evet. Kaç metre? üç bin metre. Ben neyi biliyorum burada? Her iki yüz metrede bir santigrat derece sıcaklığın azaldığını biliyorum. O zaman üç bin sıfır. Kaç metre fark var? üç bin fark var. Ben bunu bölersem iki yüze kaç kalıyor? on beş. O zaman on beş derecelik bir fark oluyor. E şimdi burası on. Yukarı doğru çıktığımda sıcaklığım ne yapmalı? Azalmalı. Kaç derece azalacak onu bulduk. on beş derece azalacak. E o zaman ben ondan on beş derece azaltırsam kaç olur tepesi? Eksi beş olur. O zaman mantıklı mı gençler? Evet, mantıklı. Denizden gelen hava kütleleri dört ve altı, yedinci nolu yerde fön rüzgarı oluşturur diyor. Evet, şuradan yukarı doğru çıkar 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 çıkar, bu fön olmaz. Fön daima neydi? Aşağıya doğru inendi. Şuradan aşağı doğru indi mi? İndi. dört de o zaman fön olur mu gençler? Fön oldu. Yukarı doğru çıkar. Çıktı mı? Çıktı. Bu fön olmaz. Ne yapmalı? Aşağı doğru inmeli. Aşağı doğru indi mi? İndi. A, burası aşağıda mı? Evet. O zaman yedi de fön mü? Evet. Demek ki aşağı doğru inen o rüzgara fön rüzgarı diyorum ve fön rüzgarıyla bilmeniz gereken de bir önemli nokta gençler. Fön rüzgarı enlemden etkilenmez. Enlemden etkilenmiyor. Ekvatordan gelse de kutuptan gelse de hep dağdan aşağıya doğru geldiği için enlemden etkilenmiyor. O yüzden de fön rüzgarı e, oluştu gençler orada. Güzel. iki numaralı yamaç deniz etkisine açıkken diğer yamaçlar kapalıdır diyor. Evet, iki numaralı yamaca bakalım. iki numaralı yamaç deniz etkisine açık mı? Açık. Hem de denizin kenarında. Doğru. Ama şu kapalı. Bu buradan böyle gelen hava buralara gelebilir mi? Gelemez. O zaman da gençler tek açık olan yer neresi? ikinin olduğu yerdir. Doğru. Hava kütlesinin iki numaralı yamaçta yağış oluşturma ihtimali yüksektir diyor gençler. Buradan gelen hava yukarı çıkar çıkar soyur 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 ve burada ne oluşturur? Bulut oluşturur. Bu da mantıklı mı? Evet, bu da mantıklı. altı numaralı yerde nem miktarı en fazladır. Şimdi en fazla nem miktarının olmuş olduğu yer denize en yakın olan yerdir. O zaman neresi olmalı aslında? bir olmalı ama ne demiş?
altı mı demiş? altı demiş. Ele dört bin metre dağın tepesinde demiş gençler. İşte bu zaten denizden çok uzakta. Yükseltisi çok fazla. O yüzden cevap bu olmuyor gençler. Güzel, yine güzel bir sorumuzla karşı karşıya kalmıştık. Evet, yukarıdaki haritada numaralandırılan akarsulardan hangisinin ismi yanlış verilmiştir? Evet, bakalım şimdi. bir. Sakarya demiş. Güzel. Şurada gençler birkaç tane daha e, e, akarsuyumuz var. Onlardan da bahsedelim. Şurada iki tane akarsu var. Bunlardan bir tanesi Filyos çayıyla Bartın çayı da Batı Karadeniz'de gençler yer alıyor. Ona bakalım. Şu Kızılırmak olduğunu bilelim. Şunun Yeşilırmak olduğunu bilelim gençler. Zaten böyle bir yapıyoruz gerçi ama bakalım şimdi. bir. Sakarya demiş. Evet, bir Sakarya mantıklı. iki Kızılırmak. Evet, en uzun akarsuyumuzdur. Kızılırmak. üç Çoruh demiş. Yok, işte burası gençler Yeşilırmak. Çoruh nereden geliyor? Buradan geliyor, geliyor, geliyor. Artvin'den kaptırıyor. Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülüyor. O zaman Türkiye'de doğup yabancı ülkelere giden bir e, nehrimizdir. Çoruh Nehri. O zaman Çoruh olmalıydı. Yanlış bu. üç Çoruh değil. dört Büyük Menderes diyor. Evet, burada bir tane daha var. Bakırçay. Ne var? Gediz. Büyük Menderes, Küçük Menderes dediğimiz Ege bölgesinde de akarsularımız yer alıyor mu? Evet, yer alıyor. beşe Ceyhan demiş. Evet, bir de bunun bir kardeşi var burada. Nedir? Seyhan ve Ceyhan. Seyhan, Ceyhan da hangi ovayı oluşturuyor gençler burada? Onu da bilelim. Çukurova'yı oluşturuyor. Nerede yer alıyor? Adana'da yer alıyor. Bunu da gençler bilelim. Güzel. Şimdi bilmeniz gereken bazı e, akarsularımız da var mı bu, burada? Var. Şurada Susurluk çayının olduğunu bilelim gençler. Marmara denge profiline e, ulaştığı için oralarda çok da böyle bir akarsuda Marmara'dan bahsedemiyoruz ama dışarıdan e, sınırımızı oluşturan Yunanistan, Bulgaristan'dan gelen Meriç Nehri'ni unutmayalım. Bir tane daha böyle var yabancı ülkelerden bize doğru gelen. O da böyle alttan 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 Asi Nehri de gençler Lübnan'dan Suriye'ye, oradan bize geliyor. Onu da bilelim orada. Şurada Antalya dolaylarında rejimi düzenli olan Manavgat'ı bilelim. Şurada iki tane Aksu, Göksu nehirlerini, Manavgat, Aksu, Göksu, Seyhan, Ceyhan o zaman nereye dökülüyor? Akdeniz'e döküldüklerini gençler buradan bilelim. Bir de Türkiye'de dünyaya gelip yabancı ülkelere gidenler, onlardan bir tanesi Çoruh. Şurada iki tane daha var. Aras, Kura. Nereye gidiyor Aras ve Kura? Kardeşlere, Azerbaycan'a gidiyor ve oradan da Hazar Gölü'ne, denize dökülüyor gençler. Şuradan doğan bir akarsu böyle bize doğru gelip buradan bir tane daha böyle gidiyor. Bu da Fırat. Bu ne? Dicle. Fırat buradan Suriye, Irak. Dicle de direkt Irak'a geçiyor ve buradan hangi körfeze? Basra körfezine dökülüyor ve bu ara, arada kalan kısma da Mezopotamya adını veriyoruz gençler. İşte bunlar bizim akarsularımızdır. Bu akarsularımız önemli gençler. Bunlar bilmek gerekiyor.
Evet, şimdi şuna, şu soruya bakalım. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılmış doğrultularda aşağıdaki durumlardan hangisi ortaya çıkmaz? Evet, okuyamadım lan. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılmış doğrultularda aşağıdaki durumlardan hangisi ortaya çıkmaz diyor. Evet, e, biraz garip olmuş. Birinci yerde yaz yağışları görülür. Önce gençler ne ile başlıyorduk? Bir tane E harfi çiziyorduk. Küçük bir E harfi çiziyorduk gençler. Nereden başlıyorduk? S S S K K K. Eskişehir'den başlıyorduk ve küçük bir E harfi çiziyorduk ve mevsimleri saymaya başlıyorduk. İlkbahar. O zaman İç Anadolu ilkbaharda yağış alıyor. İlkbahar sonra yaz. Yazda nereye geçtim? Doğu Anadolu'ya Bel'e geldim. Nereye geçtim? Sonbahar yani Karadeniz'e geçtim. Sonra kış, kış, kış ve kışa geldim. O zaman yaz yağışları ne oluyor? bire doğru gittiğimde Doğu Anadolu'ya gidiyorum. Yaz yağışları artış gösterir diyor. Mantıklı mı? Mantıklı. İkincide günlük ve yıllık sıcaklık farkları artar diyor. Denizden nereye doğru gidiyorum? Karaya. Nemden uzaklaşıyorum. Karasallığa gidiyorum. O zaman bu da mantıklı mı? Bu da mantıklı. Bir de buharlaşma şiddeti artar. Buharlaşmanın artması için sıcaklığın ne olması lazım? Artması gerekiyor. Bir de ama Erzurum Kars'a gidiyorum. İşte orada buharlaşma şiddeti artmıyor gençler. O zaman bu gitti. İki de güneş ışınlarının düşme açısı azalır diyor. Ekvatordan kutuplara gidildikçe ne yapar? Azalır. iki de kutupa gidiyorum. Mantıklı. Bu da azalır. Bir de tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Gittikçe Erzurum Kars'a hava ne yapıyor? Soğuyor. Hava soğuyorsa hemen olgunlaşamaz bitki. Ne yapar gençler? Ürünler geç olgunlaşır. O zaman olgunlaşma süresi ne yapar? Uzar. Bu da doğru. O zaman cevabımız Ceyhan oldu gençler. Evet. Akarsularla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Karstik alanlarda beslenen akarsuların rejimi düzensizdir. Biraz önceki Türkiye'deki akarsularla ilgili onu söylemiştik. Manavgat demiştik gençler. Manavgat çayı düzenli bir çaydır. Çünkü nereden beslenir? Yer altı sularından. Yeraltı suyu dediğimizde aklımıza ne gelir? Karstik ve rejimi düzensiz olamaz. İşte bu o zaman hatalı ilkini bulduk. Denize ulaşmayan akarsuların kapalı havza olması. Evet, denize ulaşmıyorsa yani göle ulaşıyorsa biz ona kapalı havza, okyanusa ve denize ulaşıyorsa da açık havza diyorduk. Bu gitti. Yüksek ve engebeli alanları aşındırarak dar ve derin vadiler oluştururlar. Evet, şöyle derin vadi oluşturuyor. Buna çentik vadi adı veriyorduk. Doğru. Akarsular yatak eğiminin fazla olduğu yerlerde yana ve evet atak ne? Heh, yerlerde akarsular yatak eğiminin fazla olduğu yerlerde yana ve geriye doğru aşındırma yaparlar. Evet, biraz yana doğru, biraz önce bir derine doğru aşındırma yaparlar gençler. Ondan sonra nereye doğru aşındırma yaparlar? Biraz yana doğru, ama bütün akarsular geriye doğru aşındırma yapar. Yani şunu düşünün. Böyle bir tane akarsuyumuz var. Bu akarsu şöyle geliyor ve burada aşındırmayı artık bıraktığı yer neresidir? A, burasıdır. Geri taraf. Geri taraf daha yüksektir. O zaman bütün akarsular daima nereye doğru aşındırma yapar? Geriye doğru aşındırma yapar. Yana değil de biraz derine desem daha mantıklı e, olurdu gençler.
Akarsuların akımı arttıkça taşıdığı malzemenin boyutu da artar. Evet, akarsuların akımı arttıkça şöyle şeyler verirler biliyorsunuz. Böyle yuvarlak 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 büyük büyük verip bir de böyle küçük küçük verirler. Çakıl taşıyorsa bu hızı artıyordur ama kum taşıyorsa hızının yavaşladığını gösteriyor gençler. Akım arttıkça o zaman malzemenin boyutu da çakıl kaya olması da ne yapar? Artar. O zaman cevabımız Ardahan oldu. Evet, Manavgat'ı da unutmuyoruz. Yeraltı sularından besleniyor. Toprak oluşumu ve özellikleri üzerinde iklim koşullarının belirleyici bir etkisi vardır diyor. Evet, toprakta ne önemli? İklim önemli. O zaman biz aslında kaça ayırıyorduk? bir. Zonal topraklar, iki. A zonal topraklar, üç. Intrazonal topraklar diye ayırıyorduk. Zonal topraklar neden etkileniyor? İklimden. Azonallar nasıl topraklar? Taşınmış topraklar. Heh, görmüyorsunuz. Heh, şimdi gördünüz gençler. İntrazonal topraklarda halomorfik, hidromorfik, kalsimorfik gibi topraklarımızdı. O zaman iklimden etkileniyorsa zonal topraklar. Laterit hangi iklimden etkilenir? Ekvatordan etkilenir. O yüzden de ekvator toprağıdır. Yani zonal toprağıdır. Çöl iklimden, kahverengi bozkır yani karasal iklimden etkileniyor. Tundra iklimden etkileniyor. Tundra iklimi dediğimiz iklimimiz var. Podzol ne aklımıza geliyordu? Yılbaşı aklımıza geliyordu. Yani hava biraz soğuk ve nemli olacaktı. Alüvyon neyin taşıdığı topraklar? Akarsuyun taşıdığı topraklardır. O zaman ikinci kısma denk geliyor. Yani zonal değil, azonal kısma denk geliyor. İklimden etkilenmez gençler. Nereden etkilenir? Bütün taşınmış topraklardan etkilenir. O yüzden de bunu yapmış olduk. Evet, bugünlük de gençler bu kadar. Görüşmek üzere. Özlem Ökken bakın. Das Vidanya Paka gençler. Haydi bakalım, görüşürüz. Bay bay.